Ee, Mustafa Yeneroglu, Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ankara stüdyomuzda konuğumuz olacak. Merhabalar, hoş geldiniz Sayın Yeneroglu.
Hoş, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Remziye Hanım. Ee, iyi yayınlar dilerim.
Şimdi sağ olunuz, sağ olunuz size de. Şimdi siz iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında AK Parti'de siyaset e, yapan bir siyasetçisiniz. Dolayısıyla aslında tam da o e, reformist olarak kabul edilen yıllara da denk düştüğü söylenebilir. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın az önce aktardığımız bu açıklamasına da tekabül eden yıllar bunlar. Şimdi AK Parti'nin e, birincisi yeniden böyle bir reformdan söz ediyor olmasını nasıl değerlendirelim? Neden vazgeçilmişti? Neden geri dönülüyor? Burada sizce reform denilerek tam olarak ne kastediliyor?
Ee, Remziye Hanım, doğrusunu söylemek gerekirse ben malumunuz iki bin on beşte Türkiye'ye gelmiştim ve o gün e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, eğer e, bundan sonra eleştirilerini dinlememi istiyorsan gelip sorumluluk üstleneceksin diye Türkiye'ye gelmiştim. Ümidim de AK Parti'nin uzun yıllar sonrası tekrar hukuk devletine dönme noktasında güçlü reformlar yapabilir mi? Ben de bu reformlara katkıda bulunabilir miyim idi. Hı hı. Başta tabii ki bu Kopenhag kriterleri olarak ifade edilen bin dokuz yüz doksan üç zirvesinde alınan kararlarla ilgili hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı, insan hakları ve ekonomik serbest piyasa ekonomisinin gerekleriyle ilgili yapılması gereken e, bin dokuz yüz doksan üç tarihinden bahsediyorum. Bugün itibariyle otuz bir yıl olmuş. Bugün itibariyle o bin dokuz yüz doksan üç tarihine baktığımız zaman Türkiye ilerlemedi. Maalesef birçok noktada geri döndü. Elbette bugün de eğer Ankara kriterlerinden bahsediliyorsa bir taraftan hani ümidi kaybetmemek, yitirmemek adına ve her olumlu söylemi e, mümkün mertebe değerlendirmek, takdir etmek adına e, samimiyetine bakmak gerekiyor. Güvenilir mi ona bakmak gerekiyor. Çünkü Cumhurbaşkanı altı ayda bir zaten Ankara kriterleri diyor. Ankara kriterleri derken demin de siz de ifade buyurdunuz. E, aslında kastedilen şey, eğer gerçekten sizin de belirttiğiniz gibi bilmem milli parantezi içerisine sokulan, ki milli parantezi içerisine sokulduğu zaman da millet tarafından gerçekten milli bir şey diye, bu bir propaganda dili, yoksa milliyle alakası olmayan bir mesele bu yani. Şimdi milli olunca evrensel hukuktan vazgeçilecek değil. Milli olunca iktidar hukuk hesap verilebilirlik e, sorumluluğunu bir kenara e, koyacak durumda değil. Milli olduğu zaman anayasaya uymamak değil. Milli olmak, vatanperver olmak, ülkesini sevmek, milletini sevmek zaten bu e, insanlığın ortak öğretisi olan bu değerlerin gereğini yapmaktır. Ama AK Parti uzun yıllardan beri bunlardan ciddi manada koptu. Ben en son ne zaman Cumhurbaşkanı böyle bir e, kelimeyi kullanmış, Ankara kriterleri ne zaman demiş diye baktım. En son bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinde söylemiş bundan önce. iki bin yirmi üç bir Ekim tarihinde söyledikten sonra ne olmuş? Olan bir şey yok. Bugün itibariyle de Türkiye'de o tarihten sonraki süreçlere de baktığımız zaman yine çok daha geriye dönüş gö- görüyoruz. Şimdi de evet dikkate alalım, değerli kabul edelim ama doğrusu bunun samimiyetine inanacak bir zemin var mı? Yok. Olabilmesi için ne olması lazım? Mevcut anayasaya uyulması lazım. Mevcut Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının gereği yapılması lazım. Mevcut Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin anayasamız gereği, yani milli anayasamız gereği kararları yerine getirilmesi lazım. Hukuk devletine dönülmesi lazım. Ee, onun için ekonomikten, ekonomiden bahsediyorlar. Ekonomiden bahsedebilmek için tabii ki hukuk devletine dönmek zorunluluk. Ee, bu çok net. Bunu zaten Efkan Ala da altını çizerek ifade ediyor. Ben özellikle bu ifadesinde şunu görüyorum. Ne diyor? Türkiye bu tartışmaların olduğu ülkeye yatırımcı sermaye gelmez diyor. E, doğru söylüyor ama bunu muhalefet olarak biz kendimizi bildim, bildik bileli söylüyoruz. AK Parti'de de arkadaşlar bunu biliyor. Fakat bunun gereğini yerine getirebilmek için ilk önce mevcut Türkiye gerçekleriyle yüzleşmeniz lazım.
Evet.
Remziye Hanım, Ankara'da gözümüz önünde şu stüdyoya birkaç kilometre ötede Çukurambar'da birçok siyasinin yaşadığı yerde siyasi bir cinayet işlendi. Bu cinayetin işlenmesiyle ilgili üç aşağı beş yukarı neyin ne olduğu belli. Kimin talimat verdiği, kimin onayladığı, hangi siyasi mekanizma içerisinde bu süreçlerin işlediği herkesçe malum. Bakın Ankara'da bu meseleyi bilmeyen yok. Ama nedir? İddianame yazıldı. Ee, iddianamede cinayet perdeleniyor. Mahkeme heyeti kabul etti iddianameyi, kabul etmemesi gerekirdi, reddetmesi gerekirdi. Ama adeta gözümüzün önünde işlenen bir siyasi cinayetin perdelendiği bir ortamda biz ne diyoruz? Kopenhag kriterleri diyoruz. Kopenhag kriterleriyle aynı değerde olduğunu iddia ettikleri Ankara değerlerinden, Ankara kriterlerinden bahsediyoruz. Gerçekten ortada çok güzel söylemler var. Çok güzel cümleler kuruluyor. Yeni anayasa deniliyor, özgürlükçü anayasa deniliyor, katılımcı deniliyor. Bilmem işte darbe döneminden arındırılmış anayasa deniliyor. E, uygulamaya baktığımız zaman biz diyoruz ki ya bari en azından şu darbe döneminin anayasasını muhafaza edebilsek. Ülke olarak biz maalesef bu hale geldik. O sebepten dolayı doğrusu e, mevcut gidişat itibariyle inandırıcılığını ben göremiyorum.
Evet. Şimdi siz samimiyet vurgusu yapıyorsunuz ve bu vurguyla muhtemelen e, toplumun büyük bir kesiminin e, iç sesini de dillendiriyor olabilirsiniz. Ama benzer Bu samimiyet sorgulamasını aslında sık sık yapıyoruz galiba son dönemde. Çünkü bir değişim vaadiyle karşı karşıyayız. İşte normalleşme deniliyor, samimi misiniz diyoruz. Reform deniliyor, samimi misiniz diyoruz. Ama söze başlarken de ciddi oy kaybına uğrayarak bu seçimden çıktığının altını çizdik AK Parti'nin. Dolayısıyla böyle düşünüldüğünde gerçekten burada e, gönüllü bir samimiyetten söz edemesek dahi mecburi bir gerçeklikten söz edebilir miyiz ve bu boyutuyla bir reform beklenebilir mi? Ne dersiniz?
Şöyle, zaten meseleyi öyle değerlendirmek gerekiyor. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı mecbur olduğu için daha yakın zamanda dolandırıcı diye tam, tanımladığı Mehmet Şimşek'i göreve tekrar çağırdı. Ee, Mehmet Şimşek'e önceki e, uyguladığı finans politikalarını, ekonomi politikalarını tamamen ters yüz eden e, bir e, yetki e, vererek Mehmet Şimşek'in ortodoks politikalara geri dönmesine e, destek verdi. Ve bunun bedeli de AK Parti için, gerçekçi olalım, ağır oldu. Çünkü son yıllarda hı hı. o kadar e, yanlış politikalar uygulandı ki bunun bedeli adeta şu anda asgari ücretliye, emekliye ödetiliyor. Emekli de tabii sandıkta bunun cevabını verdi. Ancak Türkiye'nin çok daha kötü günlere savrulmaması için, çok daha derin yoksulluk ve kalıcı yoksulluğu kronik hale de getirmemek için e, bu reformların yapılması gerekiyor. Fakat bu sadece ve sadece ekonomi finans politikalarında ortodoks politikalara dönmekle olmaz. Hukuk politikalarında da, adalet politikalarında da anayasaya dönerek, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kriterlerine dönerek olur.
Evet. Evet.
Şimdi eğer Mehmet Şimşek'in bu politikaların yanında Cumhurbaşkanı başta olmak üzere kuvvetler ayrılığına riayet eden, hukukun üstünlüğüne tabi bir biçimde kendisini konumlandırıp somut adımlar atmış olsaydı ben çıkıp derdim ki Sayın Cumhurbaşkanı yeni bir deney yapmıyor, gerçekten hukuk devletine geri dönme çabası içerisinde. Yani bu ne demek olacaktı? Bu Mehmet Şimşek'in uyguladığı, uygulamaya çalıştığı politikalarla ilgili bir somut adımlar atılması gerekirdi. Örneğin Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, örneğin bu gizli, şeffaf olmayan e, uluslararası şirketlerle yapılan sözleşmelerin açık hale getirilmesi, hesap verilebilir olması, örneğin varlık fonu gibi meselelerin açık hale, şeffaf hale getirilmesi, bu yapılması gerekirdi. Bunun yanında da yine anayasaya uygun bir yönetim biçimi ortaya konulması gerekirdi. Kuvvetler ayrılığına vurulması gerekirdi. Yargıya talimat verilmemesi gerekirdi. Bugün Cumhurbaşkanı bunları yapsın. Bu konularla ilgili çok somut adımlar atsın. Başta adalet politikalarında Biz Kopenhag kriterlerinin gereği olarak bu saatten sonra yargıya talimat vermeyeceğiz. Kuvvetler ayrılığının gereklerini tam manasıyla uygulayacağız. Bunu milletimin önünde söz veriyorum. Ben üzerime düşen sorumluluğu yerine getireceğim desin ve somut adımları atsın. Eminim ki muhalefet de her türlü desteği verecektir. Çünkü ülke öyle bir hale geldi ki maalesef milletimiz nefes alamaz hale geldi. Derin yoksulluk var ve derin bir hukuksuzluk var. Bakın dün bir anket yayınlandı. Ankette e, toplumun üçte ikisinden daha fazlası e, adalete güvenmediğini ifade ediyor.
Evet.
Biz Türkiye olarak böyle bir ülkede yaşıyoruz. Vatandaşımız, milletimizin adalete güvenmediği bir ortamda bu ülkeye yurt dışından sermaye gelir mi? Yani kendi vatandaşın adalete güvenmiyor. E, yurt dışından adam nasıl güvenerek bu ülkeye parasını getirsin?
Peki, Peki Sayın Yeneroglu, çok kısa rica edeyim bir soru daha sorabilmek için size. Şimdi e, ekonomi başlığında biraz detay görüyoruz ama mesela adalet başlığında aynı detaylandırmayı görmüyoruz. Buradan ne anlamalıyız? Sizce buradaki reform hedefi nedir? Hani son dönem gelişmelere bakıldığında da açıkçası biraz izlenim edinebiliyoruz.
Remziye Hanım bakın ekonomi e, politikalarında da reform çok yüzeysel, çok kısmi şeyler. Asıl yapılması gereken bakın birkaç tanesinden bahsettim. Bir kere hesap verilebilir, ele, şeffaf bir yönetime dönülmesi lazım. Bugün işte demin birkaç tane bahsettim. Bakın bütçede, Türkiye Varlık Fonu'nda, kitlerde, kamu özel işbirliği projelerinde hiçbirisinde şeffaflık yok. Oraya hazineden ne kadar para ödendiğini biz bilmiyoruz, vatandaş bilmiyor. Biz milletvekilleri olarak bunu sorgulayamıyoruz, bunun üzerinde duramıyoruz. Bugün ülkemizde Merkez Bankası bağımsız değil. Yani bu yapısal olarak yapılma, ortaya konulması gereken reformlar var. Yoksa o güzel cümlelerle şu şu alanlarla ilgili zaten Efkan Ala'nın saymadığı bir alan kalmamış ki. Her alanı saymış.
Peki.
Bu alanlarda reformlar yapacağız. Şimdi ama hukuk politikaları ile ilgili bakın mevcut anayasaya uymak, mevcut anayasanın şimdi Cumhurbaşkanı, herkesin Cumhurbaşkanı olması, yargıya talimat vermemesi, yüz elli üç Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının yerine getirilmesi, anayasanın değiştirilmesi dair teklif edilmeyen maddeler, hukuk devletine riayet edilmesi. Biz bunlardan bugün itibariyle o kadar uzak noktalardayız ki hukuk olmadan, ülkeye adalet gelmeden Efkan Ala'nın da ifade ettiği gibi güven olmaz, güvenin olmadığı bir yerde de yurt dışından Türkiye'ye kalıcı yatırım gelmez. Sadece yük, korkunç yükseklikte faiz verdiğiniz için geçici olarak sıcak para gelir. O da birkaç aylığına gelir. Gelir burada inanılmaz düzeyde para toplar ve tekrar geri gider. Türkiye'de kalmaz.
Evet. Peki şimdi biz daha yeni e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni müfredatını çok fazla e, tartıştık ve pek çok insanın da içine sinmedi ama bu müfredat kabul edildi. Dolayısıyla hani seçim sonrası yine yapılmış bir değişimden söz ediyoruz ve seçim sonrası reformist bir tavır izleyeceğini ifade ediyor e, AK Parti ama bakıldığında ortaya konulan, sunulan şey o e, reformdan ne anladığımız konusunda çok E, anlaşılamadığını söyleyebiliriz herhalde toplumun geniş bir kesimiyle. Böyle bakıldığında sizce gerçekten Ankara kriterlerinden anladığı nedir? Ee, AK Parti'nin nasıl bir reformist yaklaşım siz bekliyorsunuz? Bir de dediğim gibi birlikte yola çıkmıştınız. Bugün yeniden aynı söyleme dönülmesini nasıl değerlendirmek lazım? Neden vazgeçilmişti? Neden geri dönülüyor?
Ee, tekrar ediyorum, bakın herhangi bir şeye ben geri dönüldüğünü düşünmüyorum. Cumhurbaşkanı hmm. birkaç ayda bir Ankara kriterlerinden bahsediyor. Cumhurbaşkanı her gün neredeyse hukuk devletinden, insan haklarından bahsediyor.
Söylem olarak geri dönüldü diyelim.
Ama söylem olarak bundan bahsediyor. Ya bakın her her hafta Cumhurbaşkanı hukuk devletinden, insan haklarından bahsediyor, hukukun üstünlüğünden bahsediyor, yargı bağımsızlığından bahsediyor.
Peki.
Yani bütün kavramlar ters yüz edilmiş, bütün kavramların içinde için boşaltılmış. Bugün Cumhurbaşkanı hitabet noktasında en güzel konuşmaları yapıyor. Prompterden en güzel metinleri okuyor. Ama bunun gereğiyle ilgili en ufak bir adım atmış değil. Bakın size örnek vereyim. En son işte etki ajanlığı meselesi. Şimdi etki ajanlığı meselesi taslağı mecliste AK Parti milletvekilleri arasında tartışılıyor. Ben taslağı gördüm. Bu taslak eğer gerçekten meclisten geçirilmeye çalışırsa bu aynen Rusya'da Putin rejiminin inşa ettiği daha yasakçı, daha baskıcı bir otoriter rejimin ileri evresi olacaktır. Bu eğer uygulandıktan sonra ondan sonra ülkede ne bir insan hakları raporu yayınlayabilirsiniz ne de gazeteciler Türkiye ile ilgili yolsuzluk olsun, başka konular olsun yayınlanan raporlarla ilgili değerlendirmeler yapabilirler. Yaptıkları takdirlerde, takdirde kendileri de etki ajanı olarak en az üç yıl hapis cezasıyla cezalandırılabilirler. Böyle bir ortam içerisinde fikir özgürlüğünden yoksun, eleştiri imkanından mahrum bir ortamda ülkenin normale dönmesi, yani hukuk devletine dönmesi mümkün mü ki konuşalım Ankara kriterlerini, konuşalım Kopenhag kriterlerini? Bakın bunlar hepsi içi boş, slogandan öteye geçmeyen, devamlı tekrar edilen ama hep birlikte elbette bunların gerçekleşmesini temenni ettiğimiz değerler. Fakat şimdiye kadar ortaya koyduklarını, bu söylemlerin samimiyetini net olarak ortaya koymadan bunların hiçbirisinin inandırıcılığı yok. Bunun somut, somut gereği de bakın işte Ankara'da o siyasi cinayetin açıklığa kavuşturulması, etki ajanlığı meselesinin geri çekilmesi, sizin örnek olarak verdiğiniz Maarif'le ilgili süreç, ya katılımcı bir süreç işletilmesi lazım.
Peki.
Bu ülkede sadece Cumhurbaşkanı'nın e, değer dünyasına sahip insanlar yetişmiyor ki. Eğer demokratik ülke demek, ülkede bütün farklılıkları kucaklamak demek, bütün değerleri kucaklamak demek, insanlara bir değer empoze etmemek demek. Demokratik hukuk devleti başka bir manaya gelmiyor. Farklılıkları eşit kabul edeceksiniz. Şimdi katılımcı deyince, katılımcı anayasa deyince bundan bahsediyoruz. Bunun gereklerini yerine getirmediğiniz takdirde ve bu kötü örnekleri ortaya koyduğunuz takdirde inandırıcılığınız olmaz maalesef.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Yeneroglu. Sağ olunuz değerli katkınız için. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.